Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hayır, baştan. Yedi, sekiz, dokuz, on. Çak. Çak çak çak. Aferin.
Merhaba Hicran Hanım, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Nergis Hanım, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Can nasıl bugün? Keyfi yerinde mi?
Keyfi yerinde. Ee, bir şeyler yapıyor.
Hı hı. Sizin yönlendirmelerinize olumlu tepki veriyor, dediklerinizi yapıyor.
Evet evet yapıyor yapıyor.
Evet.
İlk geldiğimiz günler biraz sıkıntı yaşadık işte. Ee, yeri değiştiği için, ortam değişikliği olduğu için biraz e, sıkıntılıydı. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ve Dışişleri Bakanlığı'nın girişimleriyle yirmi Nisan tarihinde Londra'dan Ankara'ya transferimiz gerçekleşti ve Kırıkkale Ümmü Hatun Kız Yurdu'na yerleştirildik. Benim oğlum otizmli olduğu için kendimce kaygılarım vardı. Sanırım otizmli bir çocuk ilk defa karantina altına alınmış. Geldiğimiz gece zaten e, bayağı bir sıkıntı yaşadık. Bir anda ortamı değiştirdiği için e, bayağı bir e, kıyamet kopardı tahmin ettiğim gibi. E, yurda girmek istemedi. Sabahın üç buçuğunda e, yurdu ayağa kaldırdık resmen. Ama e, bizim içeriye girdiğimizden emin olana kadar e, yurt çalışanları, e, AFAD ekibi, polis arkadaşlar, sağlıkçılar bir saat boyunca dışarıda beklediler sağ olsunlar. Bu süreçte e, biz odamıza yerleştikten sonra e, eşimle bir taraftan işte Can on dört gün boyunca ne yapar, işte nasıl e, karantina sürecini geçirir diye düşünürken, araştırırken e, Sağlık Bakanlığı'na ulaştık. Ve Sağlık Bakanlığı'nda e, bizim hiç haberimizin olmadığı, haberdar olmadığımız, bilmediğimiz e, bir uygulama olduğunu öğrendik. E, bu uygulamayı telefonlarımızdan e, indirdiğimiz takdirde e, üye olduk ve e, on beş dakika içerisinde e, danışman ve psikiyatrlar e, bize görüntülü dönüş yaptılar. Gerçekten çok ilgilendiler, çok yardımcı olmaya çalıştılar. Ben böyle bir uygulamayı gerçekten engelli çocuğu olan her ailenin kullanması ve uygulaması gerektiğine inanıyorum. Biz gerçekten faydasını gördük, e, olumlu yönde. E, Bahadır Bey, doktorumuz Bahadır Bey, danışmanımız Nesrin Hanım e, her gün görüntülü bizi arayıp işte e, oğlumun genel durumuyla ilgili işte Can nasıl, neler yapıyor, işte nasıl vakit geçiriyor, e, nasıl vakit geçirmesini sağlayabiliriz. Olumlu da dönüt aldık. E, Can gayet keyifli. E, doktorlarımızla ve danışmanımızla konuştuğumuz günden beri e, Can daha da mutlu. E, ortama da alıştı artık.
Özel Çocuklar Destek Sistemi zihinsel özel gereksinimi olan, yani otizm, Down sendromu, zihinsel gelişim gerilikleri, öğrenme güçlükleri gibi çocukları pandemi sürecinde yaşadıkları ek davranış sorunlarına yönelik uzaktan görüntülü görüşme yoluyla uzmanlarımız tarafından müdahale etmeye çalıştığımız ve ailelere yardımcı olmaya amaçlayan bir sistem. E, bu sistemden faydalanmak için geliştirilen bir akıllı telefon uygulaması var. E, Özel Çocuklar Destek Sistemi şeklinde cep telefonu indirdikten sonra kayıt oluyorlar. Sonra sistemden de tamamen ücretsiz faydalanabiliyorlar. Pandemi süreci herkeste ruhsal açıdan sorunlar, kırılmalar oluşturdu. Elbette ki özel çocuklarımız ve onların aileleri bu süreçten çok çok daha fazla etkilendiler. Biz de kendi deneyimlerimizden bu sorunu aslında öngörmüştük biraz. Ee, o yüzden pandemi başlar başlamaz ek sorunlar oluşabileceğini ve bir sistem geliştirmemiz gerektiğini düşünmüştük. Ee, bu bağlamda doçent doktor Onur Burak Dursun aynı zamanda daire başkanımız. Kendisi yurt dışında da özel çocuklar ve telesağlık uygulamaları çalışmış bir akademisyenimiz. Onun girişimiyle Sağlık Bakanlığı içerisinde böyle bir uygulama hayata geçirilmiş oldu. Mart ayında teknik altyapısını hazırladık ve Nisan başı itibariyle uygulamaya geçtik. Dünyada çeşitli, genelde telefon hatları üzerinden uygulamalar olsa bile e, özellikle bu grup için birden fazla uzmanın sorunu değerlendirdiği, bu düzeyde bir organizasyonla çalışan, tamamen ücretsiz ve devlet tarafından verilen bir hizmet bizim bildiğimiz kadarıyla yok. Şu anda altmışa yakın profesyonel bu sistemde hizmet vermekte. E, sisteme girdiğiniz zaman sizi ilk karşılayan operatörler var. Operatörler sistem içerisinde yardımcı olabilecek bir sorunsa e, uygulamalı davranış analizi konusunda eğitimli davranış danışmanlığımıza yönlendiriyorlar. Şu anda e, otuz davranış danışmanı hafta içi, hafta sonu dahil görüntülü olarak hizmet veriyorlar. Bu arada bizi onlarla buluşturan sivil toplum kuruluşlarına da çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük bir fedakarlıkla çalışıyorlar. Eğer ayrıca terapi veya psikiyatrik destek gerektiği düşünülürse çocuk psikiyatri, çocuk ergen psikiyatri uzmanlarımıza yönlendiriliyor. Birçoğu da doçent, profesör düzeyinde akademisyen, on beşe yakın çocuk ve ergen psikiyatri uzmanımız nöbet usulü, gönüllü, hiçbir karşılık beklemeden ailelerimize hizmet veriyorlar. Bugün itibariyle iki bin dört yüz civarında aile sistemden hizmet aldı. Aslında tam anlamıyla bir Türkiye profili gördük. Büyük şehirlerimizden daha fazla olmak üzere hemen hemen tüm şehirlerimizden başvuru aldık. Bunun yanı sıra İngiltere'den Rusya'ya kadar başvuran yurt dışındaki vatandaşlarımıza da destek verme fırsatımız oldu.
Gerçekten memnuniyetin çok yüksek olduğunu gördük. Çünkü iki farklı uzman tarafından sorunlarının ele alınıp yardımcı olmaya çalışılması ailelerin sorunlarında da önemli iyileşmelere yol açtı. Aslında bunun ciddi bir ihtiyaç olduğunu farkındayız. Salgından sonra uzaktan hizmetlerimize devam etmek için çalışmalarımız var. Özellikle uzmanlara ulaşımı zor hastalarımız için hizmeti devam ettirmeyi konusunda planlamalarımızı yapıyoruz.
Peki uyku düzeni nasıl, yoluna girdi mi? Bugün dokuzuncu gün artık.
Girdi girdi yani işte dediğim gibi ilk geldiğimiz gece zaten bayağı bir e, telaş varmıştı. E, Bahadır Bey'le de görüştük. Bahadır Bey ilacımızın dozuyla ilgili işte değişiklikler yaptı. İyiyiz. Yani problemimizi de çözdük. Sizin yönlendirmelerinizle işte verdiğiniz uygulamalarla vakit geçiriyoruz.
Hı hı. Ha, ne güzel. İyi, çok sevindim Hicran Hanım. O zaman yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tamam, görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sağ olun.
Hadi devam. Evet.
Bulaşık makinesi. Servis altlığını göster.
Hmm. Yanlış.
Hayır.
Servis altlığı.
Peki.
Öpücük ver.
Su ısıtıcısını göster.
Su ısıtıcısı.
Isıtıcıyı göster. Hangisi? Göster. Hayır. Hayır.
Peçete.
Parmağınla. Hayır. Çak.
Çak.
Çak. Duru'ya da çak. Öpücük de ver.
Ona da.
Öp. Duru'yu da öp. Duru'yu da öp. Duru'yu da öp.
Hangisi sıcak?
Hadi gel Can. Hadi. Hadi gel. Çiz bakayım. Küçük A'yı. Evet. Aşağı çiz. Tamam. B'ye geçelim. B. Söyle. B. Bana bak. <laughs> B. Aferin.
Bir,
Söyle. Bir. Aferin.
iki,
İki. Söyle. İki. İki. Aferin.
üç.
Üç. Söyle. Üç. Üç. Aferin.